Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. bir nokta elli dört güncellemesinde beta süreci yayınlandı. Sizinle birlikte bu beta sürecinde neler geldi, neler gelmedi ve bir nokta elli beş güncellemesinde ile daha sürümler gelmeden hemen bu videoyu çekmek istedim bu arada. Yanımızda da arkadaşlarımız var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi sizin de bilginiz olsun diye ben bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Çok uzun bir süreç oldu. Yani on beş gün, iki buçuk haftadır bir video çekmiyorum. Neden video çekmiyorum? Abi çok sıkıntılı süreçler oldu bu arada. Ben bunu canlı yayınlarda anlatacağım. Canlı yayınlarında bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi bir nokta elli dört güncellemesi ile ilgili neler geldi? Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar bir nokta elli dört güncellemesiyle Driving Academy Sürüş Akademisi ile ilgili daha öncesinden yapmış olduğumuz bizim otuz bir tane bir partner mi ne diyorduk lan biz buna?
Emre abi ne?
otuz bir tane ne diyorlardık lan? Bölüm mü? Heh, otuz bir tane bölüm tamamlamış bulunmaktayız. Bu bölümü tamamlayan ile ilgili ekranda görmüş olduğunuz gibi güzel boya paketler, aksesuar paketler oluyor bu arada arkadaşlar. Bunları oyuncularımız oynayabilir. Bilginiz olsun. Hediye paketi ve bu bölümü tamamladığınız zaman artı bir nokta elli beş güncellemesinde çıkacağını düşünüyorum bu arada. Bu da arkadaşlar yapacağınız bölüm bölüm yakında bu arada. Bunu tamamladıktan sonra güzel bir hediyeler verilecek zaten. Artı bir nokta elli dört güncelle, bir nokta elli üç güncellemesinde yok. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir nokta elli üçte Volvo F beş geldi ve Volvo F H altı geldi ve Iveco geldi. Bu tırlar Driving Akademisi'nde yok. Bu tırları da Driving Akademisi'ne S C S ekledi. Bilginiz olsun. Bunları da oynayabiliriz. Pek, pek fazla oyuncularımız fazla takmayacak ama dediğimiz olay bilginiz olsun. Bilgi bilgidir bu arada. Tabii en büyük hususlara gelebilecek olursak bizim eskiden bir nokta elli üçten gerisindeki güncellemelerde Bullet diye bir grafik modumuz vardı. Bunlar tarih oluyor. Artık E T S iki yeni grafik moduna geçiş sürecinde bir nokta elli dört Open sürecinde başladı bu arada. Nvidia'nın grafik modunu kullanacağız. Tabi F P S'ler nasıl? Grafik modu ne etki olur? Zaten ekranda görmüş olduğunuz gibi bu grafik modu arkadaşlar oyuncunun yapay zekalara örnek diyelim bu arada. Eskiden bir bariyere çarptığımız zaman, bir dubaya çarptığımız zaman bu dubalarda bir boşluk oluyordu. Böyle bak gibi gözüküyordu hatta. Yani çarpmış, çarp, çarpmadın ama sen çarpmış gibi bir hasar alıyordun. Bu ortadan kalktı yeni grafik moduyla. Böyle gerçekçilik, böyle animasyonları biraz daha net şekilde böyle gerçekçiliğe bir katmak adına yeni Nvidia'nın grafik modunu getirdi. Tabi bu F P S değerleri nasıl? Oyuna girelim, bir test edelim abi. Hepiniz hoş geldiniz. Videoda like atmayı unutmayınız. Teşekkürler. Tabi arkadaşlar o E T S ikiye girdiğiniz andan itibariyle görmüş olduğunuz gibi ben otuz bir tane bölümümü tamamladım. Bana hediye verdi. Boya paketi ile kabin aksesuar paketi verdi. Direkt geliyor. Zaten tamamladığınızda direkt geliyor arkadaşlar. Tabi bunları arkadaşlar nasıl kullanabileceğiniz zaten herhangi bir tıra tıkladığınız zaman çekici galerilerinden tıklayıp buradan boyaya girip buradaki boyalardan arkadaşlar, tabi benim bir sürü boyam var. Hangi boya? Buyur buradan yak abi. Driving Academy yazdığımız zaman çıkar mı? Heh, çıktı. Şöyle bir boya paketimiz var. Artı aksesuar paketimize gelelim. Aksesuar paketimizde driver çıktığımız zaman çıkmadı ananı avradı.
Neyse buluruz buradan. Ha, şöyle de bir e, küçücük mini minnacık bir hediye geliyor. Arkadaşlar bir önceki bölümde de hani dedim ya yayınlanacak, bir nokta elli beşte yayınlanacak bu arada. O bölümlerde de çok güzel güzel aksesuar paketleri verilecek. E, dorse paketleri verilir. Böyle güzel güzel şeyler var, hediyeler var. Bunları kullanın arkadaşlar. Şimdi bizim en önemli hususa gelecek olursa birinci yeni dorseler geldi. Efendim diyeyim yeni kargo pack'ler geldi. Hatta ben bunların videosunu çektim arkadaşlar bir nokta elli üçte. Tabi bunlar önemli değil arkadaşlar. En önemli husus grafik modu. Özellikle yeni grafik modu, hatta Duisburg'a gitsek daha belli olur. Buralar eski ya.
Bu arada abi F P S yükseliyor mu o grafik moduyla?
Vallahi F P S'lerde biraz bir tık yükselme var. Nvidia ekran kartlarını kullanan arkadaşlarımız çok şanslı.
Yaşadı.
Ya şanslı diyebiliriz yani abi. Nvidia özellikle destekli kart şimdi. Sen gidiyorsun mesela A M D bir ekran kartın var mesela, e, takılıyorsun. E, hemen hemen aynı ya. E T S iki şaşmaz arkadaşlar. iki bin on iki bu oyun. Ya böyle şaşa F P S'lerde düzelecek gibi bir şey, bir şey ummayın yani. F P S yine aynı F P S'ler. Ha, bir iki F P S artar bu arada. Nvidia'nın grafik kartı var. Şu mazotum da kalmış bu arada, bitmiş Emre Yüzü. Bizim birçok önemli şeyler geldi bu arada arkadaşlar. Şu mazotu alayım. Eskiden konsol ali oynayan arkadaşlarımız, joystick mi diyorlar böyle kumandayla oynayan ne diyorlardı ya?
Joystick.
Her neyse anladınız bu arada siz arkadaşlar. Kumandayla falan oynayan arkadaşlarımız için çok kolay bir şekilde bir panel hazırlanmış. Eskiden bu güncelleme de geldi. bir nokta elli dört güncellemesiyle geldi. Şu an beta sürecinde arkadaşlar. F dörde bastığınız zaman buradaki arayüz tam komple değişti. Eskideki yeni arayüzle aynı stil arkadaşlar. Yeni arayüzde hemen hemen. Yani burada koltuk ayarlarımız var arkadaşlar. Yani güzel de ayar yapabiliyoruz fareyle. Biz bunları klavyeyle tık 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 basıyorduk bu arada. Bu tabii bir işimizi biraz daha zorluyordu. Şimdi buradan sağ sol yapabiliyoruz. İstediğimiz e, hızlı şekilde hemen e, kontak kurabiliyoruz. Yani bu oyuncular için de rahat bir konforlu bir şey olduğunu söyleyebiliriz. E, hızlı geçiş mesela tık. Ama bazı böyle bazen şey yapmıyor, almıyor bu arada küçük olduğundan dolayı. Burada direkt yakınlaştırma, uzaklaştırma işte neyse bak direkt. Güzel oldu yani böyle güncellemelerin gelmesi böyle ince detaylı şekilde bu direkt direksiyon ayarı aşağı yukarı indirmek iyi oluyor yani. Burada küçük. Burada mesela biraz çok yakın mesafe. Ben biraz aşağı inmek istiyorum mesela. Niye inemiyorum? Şu herhalde aynen. Dur. Komple böyle inebiliyormuşum ya. Ya bunları güncelleseler. Bu biraz daha aşağı inmiyor muydu? Yok. Allah Allah. İlginç. Arayüzler var. Tabii arkadaşlar arayüze gelecek olursak. Şimdi arayüzü tamamladık. Şimdi tabii ki de yapay zeka. Otobüs modu var bu arada. Navigasyon parlıyor mu? Volvo. Şimdi biz yapay zekaları çarptığımız zaman arkadaşlar. Dur çarpamadım bu arada. Çarpmamış olarak gözüküyordu. Ne bileyim herhangi bir Dubai'ye falan. Ben ekranda şu anda gösterim. Hatta bir Nesla.
Bak ne kadar biraz gerçekçi ama bunların niye alarm ötmüyor bilmiyorum. Bu biraz daha mesela şuna bir çarpalım abi. Yani S C S yani bazı çarptığın zaman mesela yani yeni bir güncelleme, yeni bir Nvidia kartına geçtiğin zaman grafiklerde tabi animasyonları da nesneleri de etkiliyor bu arada. Bazı arkadaşlarımız mesela direğe çarptığı gibi gözüküyor. Halbuki direkte bir metre, bir buçuk metre var mesela. Nasıl çarptı olarak gösteriyor yani. Çok soru işareti oluyor. Bu yeni gelen Nvidia güncellemesiyle biraz daha gerçekçiliğe öne katıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Sonra F P S'lerde bir değişiklik yok gibi geldi. bir iki F P S'in falan arttı da bilmiyorum yani. Şu an grafik modsuz yani. Oyunu kendi orijinal grafiğiyle şey yapıyorum, oynuyorum arkadaşlar. Sonra gelecek güncellemelerde arkadaşlar ben hemen göstereyim şöyle, umarım gösteriyordur. Şimdi bizim bir nokta elli dört beta sürecinde arkadaşlar, bu bizlik bir durum değil bu arada. Ben yine e, bu kargo kargolarda arkadaşlar bunu disk diyorlar bu arada. E T S ikideki çalışanlar bu arada teker teker ekliyorlardı, uğraştırıyorlardı hatta saklarken gizlerken falan. Bu nesnelerde de bu disk alanlarda herhangi bir dorsede iki tane ne falan nesne koymaları için böyle rahat şekilde direkt hem Amerikan Truck'da hem de E T S ikide böyle rahat şekilde yükleri daha fazla dizayn edebilmek için bu şeyleri de gün dorseleri de güncelleştirdiler yani. Şuradaki ambiyans olsun, işte şuradaki kelepçeler olsun, dorselerdeki o yükler olsun, yeni bir dorse pakete geliyor mesela. Bir sürü dorse paketleri geliyor. İşi kolaylaştırmak adına direkt kopyalayıp yapıştırmak adına o dorsedeki kalıpları desek yani daha doğru olur. Direkt ismini yazıyorsun, işte tasarımını yapıyorsun, yapıştırıyorsun yani. Bu da S C S'teki kolay hale geldi. Zaten kartlar falan, aynalar, aynı ayarları falan. Aynı ayarları komple değişti zaten. Ben bunları göstereyim zaten. Aynı ayarları, buradaki aynı ayarları da aynı fareyle falan değiştirebiliyorsunuz. Gayet güzel bir güncelleme olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hatta sol kör noktalarda böyle teker teker değiştiriliyor yani. Güzel bir güncelleme olmuş, olmuş bu arada. Hatta bunları fareyle değiştirmek daha hızlı şekilde bitirirsiniz yani. Önceden klavyeyle tık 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 uğraşmak varken bu direkt hemen yapıyorsun abi, ayarlıyorsun, basıyorsun yola. Sonra fare, fare ayarları da var mesela, direkt basıyorsun abi direkt, hatta gösterme panelinin ışığını bile ayarlıyorsunuz arkadaşlar şuradan fareyle. Direkt yetmiş beşe, hatta biraz zor oluyor bu arada ya. Ha, iyi olmuş yani, güzel bir güncelleme olmuş. Burada hızlı detay oluyor. Konsollarda mesela aynaları kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz tekrar şeyle yapın. Böyle bir panel olmuş. Bu elli dört güncellemesinde arkadaşlar bu bir nokta elli beşte gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Driving Akademisi'ndeki otuz bu part olayları falan tamamıyla değiş, değişti zaten. Buradaki partlar falan olsun, işte E T S ikideki başarımlar olsun. Yeni bir zorlayıcı şeyler, parkurlar geliyor, bunu söyleyeyim bu arada. Zaten görmüş olduğunuz gibi hem American Truck'da hem E T S ikide gelecek. Biz öncesinden arkadaşlar, daha öncesindeki videolardan Driving Akademisi'nde mesela bir sürüş yaptığımızda arkadaşlar bize ne yapacağımızı gösteriyordu. İsterseniz videomuza geçelim bu arada, bir önceki bölüm. Driving Akademisi'ne geçtiğimiz zaman arkadaşlar, e, Driving Akademisi şu anda part, e, şu anda bize ne yapacağımızı gösteriyor mesela ikinci bölüm. Bunu E S C'de falan atlayabiliyoruz mesela. Bunlar, bunlar artık kalktı. Keşke E T S ikide böyle süspansiyon falan olsa ya.
Abi süper geri geri yanaştırıyoruz bu arada. Ha. Eski E T S'cilerden kim kaldı ey yavrum ey. Aman abi nazara gelmeyek. Çarpmayak. Abi çarpacağız. Evet arkadaşlar, bir, no- bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu kadar yeter yani. Abi özlemişimdir kullanmayı ya. Yani yeni grafik modu görmüş olduğunuz gibi böyle. Zaten bir nokta elli üç güncellemesinde zaten oynadığımız Driving Academy'deki aynı grafik modu Nvidia olarak kullanıyorlardı. Ee, şu anda tamamıyla E T S ikiye gelmiş bulunmaktayız. Bu grafik modunda arkadaşlar Steam'de mesela donma, kasma, F P S'lerde drop, oyunla ilgili böyle F P S'lerle ilgili bir sıkıntı olursa, ne bileyim drop tarzı ya da oynayamayacağınız bir, e, bir düzeyde olursa da bu da Steam'e girip ayarlarda arkadaşlar eksi bullet yazarak arkadaşlar bunu da tamamıyla, e, eski, e, grafik moduna dönersiniz, bilginiz olsun. Çarpıya tıklamanız yeterli zaten şu anda görmüş olduğunuz gibi. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, bizimle kalın, sağlıcakla kalın.